Selamlar dostlar. Bugün sizlere bir Telegram oyunundan bahsedeceğim. Oyunumuzun adı Egg Drop. Şöyle bir play diyeyim. Size oyunun mantığını anlatayım. Bu diğer e, Telegram oyunlarından biraz daha farklı. Yani bir tıklama oyunu değil aslında. Bunda daha farklı şeyler yapıyoruz. Oyuna giriş biraz uzun sürüyor ve oyun İngilizce. Bundan haberiniz olsun. Şöyle oyuna girmesini bekliyorum. Evet, oyuna girdik. Arayüzümüz bu şekilde. Sağ üstte bu yeşil kurtçuklarımız var. Ortada bizim paramız var. Sol üstte kalkanımız var. Bunları tek tek anlatacağım. Öncelikle bu sağ üstteki para buradan shop'tan bir şeyler almamıza yarıyor. Burada gördüğünüz gibi enerji vesaire şeyler alabiliyoruz. Aynı zamanda bu oyun içi paraları e, gerçek parayla satıyorlar. Bundan haberiniz olsun. Şu şekilde yukarı çıkıyorum. Buradan şuradan en sağdan günlük on free enerji alabiliyoruz. Şöyle confirm diyeyim. Buradan paketler alabiliyoruz. Burası shop kısmı. Burada kupon kısmı var. Buraya bazen kupon veriyorlar. Yani bir kod veriyorlar. Kod girip claim edebiliyoruz buradan. Burada welcome, yani e, şu an bir event var ve şu an oyuna başlayan yeni insanlara bu tarz ödüller veriyor. Bu eventin görevlerini yaparsak. Şöyle aşağı iniyorum. Önümüz burada sol üst, e, sol tarafta enerjimiz var. Buradan drop diyoruz. Aşağı bu şekilde şeyler düşüyor. Şu an hiçbir şey birleştirmedi. Bana bir adet yumruk verecek. Tekrardan düşürüyorum. Bu sefer e, iki tane sarı altın yumurta birleştirdi ve bana beş yüz para verdi. Enerjimizi bu şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle tekrardan düşürüyorum. Bu sayfayı beğenmedim. Yumrukla şöyle bir kere sektiriyorum ve yerlerini değiştirebiliyorum. Buradan get dediğimde ödülümü alıyorum. Aynı zamanda şurada e, drop'un sağ üstünde x bir diyor. Bunu x iki, x üç, x dört ve x beş yapabiliyoruz. Ama şu an bende olmuyor nedense, anlamadım. Onu kapatmış olabilirler. Maksimum x üç olabiliyor. Şöyle aldığımız tüm ödüller x üç oluyor. Tekrardan düşürüyorum. Bakın şurada iki tane kalkan var. Bunları birleştirme dedim. Yok, ayrıldı. Bu kalkan sol üstte bizim şeyimize geliyor. Ee, üstte gördüğünüz gibi üç tane şey var. Kalkan. Bunlar bizim savunma yapmamıza yarıyor. Onu da anlatacağım birazdan. Şöyle get diyorum. Aynı zamanda buradan yumruklar düşebiliyor. Yumruklar iki tane yan yana olursa yumruk toplayabiliyoruz.
Çarpı ikiler var. Şu çarpı ikiler çok önemli. Bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Şu an ben bunu yapamıyorum. Çünkü çarpı üçte oynadığım için yumruk vuramıyorum. Şöyle mecburen get diyorum. Buradan topladığımız paralarla bingo yapıyoruz. Buradan tek tek buradaki yumurtaları açıyoruz paramızla. Tüm paramızı harcıyoruz. Ve bunlar bize özellik veren bu tarz böyle penguenler, tavuklar, bu tarz özellik veren şeylere dönüşüyor. Bunlar da şurada bonusumuzda gözüküyor. Bakın benim oranlarım bunlar. Yani bunların düşme oranları bu şekilde gözüküyor şu drop kısmında. Aynı zamanda burada event kısmı var. Buradan davetlerinizden ödül kazanabilirsiniz. Burada zaten yazıyor. Tekrardan earn kısmına geliyorum. Ee, basit görevler var diyor. Telegram kanalına katılırsan yüz yirmi tane kurtçuk vereceğim diyor. Twitter'ı takip edersen yüz yirmi. Günlük mesela login diyor. Giriş yapalım. beş tane kurtçuk alalım. Bu şekilde burada görevler var. Ve buraya e, ileriki zamanda Wing, yani bunların coin'i Wing. Wing gelecek. Topladığımız Wing'leri burada stake edebileceğiz. Yani daha fazlaya çevirebileceğiz. Şurada profilime tıklıyorum. Burada marketten aldığınız şeyler envanterinize, inventory'e düşüyor. Ve hepsini ala tıklıyorum. Şöyle on enerjimi alayım ben. Az önce ücretsiz almıştım. Bu şekilde aldım. Buradan dediğim gibi bingo yapıyorsunuz. Şu bingo pass kısmı var. Yani bir battle pass mantığı var oyunda. Premium alabiliyorsunuz. Bunu almanızı öneririm. Yani bin tane yeşil kurtçuğunuz olduğunda ben şu an ona kasıyorum. Premium alacağım ve sağdaki ödülleri de alabileceğim. otuz levele şöyle aşağı ineyim. Bakın bir level bingonuz bir levelse bu ödülleri veriyor. altı levelde, on iki levelde, on beş levelde. Şimdi otuz levelde alacağım ben. Hatta otuz leveli aldım ben. Bu şekilde buradan da ödül toplayabiliyorsunuz. Premium olursanız sağdaki ödülleri de alıyorsunuz. Ve aynı zamanda burada gördüğünüz gibi bakın bu kırmızı çarpı iki yumurtanın gelme olasılığını falan arttırıyor. Oyunumuz bu şekilde. Burada bonuslarınız yazıyor zaten. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, aynı zamanda oyunun linkini açıklama ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.